Çin, Orta ve Doğu Avrupa ülkeleriyle olan ekonomik ilişkilerine ivme kazandırıyor. Romanya'nın başkenti Bükreş'te düzenlenen zirvede Çinli Başbakan Li Keqiang'ı ağırlayan Orta ve Doğu Avrupalı liderler, altyapı, iletişim ve nükleer enerji gibi birçok konuda ortak adımlar atılacağını açıkladı.
Opportunities for the new generation. Cooperation between Central and Eastern European countries and China is part of this Europe-China relationship, but is a very special and complex part of it.
Batı ve Orta Avrupa ülkeleri ile Çin arasındaki işbirliği Avrupa ile arasındaki ilişkilerin en özel ve karmaşık bölümüdür. Çin Başbakanı Li Kekiang ise dünyada Avrupa'nın çok önemli bir yeri olduğunu belirtti.
尽快的推进。
Avrupa dünyanın önemli aktörlerinden biri. Birlik ve refah içinde kalkınan bir Avrupa dünya barışı için çok önemli. Bu konuda Çin, Avrupa'nın barış, refah ve entegrasyonunun her zaman sadık bir destekçisi oldu. Öte yandan Çin Başbakanı Doğu ve Orta Avrupa'da atılacak tüm adımların Avrupa Birliği'nin belirlediği kurallar çerçevesinde yürütüleceğinin de altını çizdi.